Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere İstinye Park'tan sesleniyorum. Şimdi arabamızı park ettik. Maskelerimizi de takındık. Şimdi mağazalara doğru ilerliyoruz. Bakalım sizler için de uygun neler varmış. Yaklaşık ben de Covid olalı gelmedim arkadaşlar. Şimdi girişe doğru ilerliyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi içeriye girdik. Birazdan bizden H E S kodu isteyecekler. O yüzden telefonu kapatıyorum. Mağazalarda, yukarı katlarda görüşürüz. Şimdi H E S kodu kuyruğuna girdik. H E S kodlarını gösteriyoruz. Arkadaşlar şimdi İstinye Park'a geldik. Burası çok güzel bir yer arkadaşlar. Buralarda gelip gezmenizi, eğlenmenizi tavsiye ederim. Gayet mükemmel bir yer. Bütün ürünleri bir arada. Her türlü ürünü bulabilirsiniz burada. Şimdi Waikiki'ye giriyoruz. Bakalım biz gelmeyeli buralarda neler değişmiş. İlk girişte şöyle uygun fiyatlar var. Şöyle güzel gömlekler var. Gösteriyorum. Evet, bu bölümde baylar için var. Eşim için bir şeyler bakıyoruz. yetmiş dokuz T L bu gömleklerin fiyatları. Pantolonlar seksen dokuz T L. Ben de oğlum için bir şeyler bakayım. Çok güzel gömlekler var. yetmiş dokuz T L. Şortlar var. Gayet güzel pamuklu. Fiyatına bakalım. doksan dokuz T L. Çok kalabalık arkadaşlar. Çok güzel tişörtler var. Gayet uygun.
Tek parçayla çoğu tarz olmak için sezon trendleri L C Waikiki'de seni bekliyor.
Bu reyonlar tamamen baylar için. Yazlık gömlekler var. Erkek gömlekleri yüz on dokuz T L. Şortlar yüz yirmi dokuz T L. Spor çantalar falan.
Fiyatını Bu reyondaki tişörtler yirmi dört T L arkadaşlar. Yazlık çok güzel tişörtler. Evet arkadaşlar, bu reyonda çok güzel şeyler var. kırk dokuz T L'ymiş. Şimdi ben de kendim için bir şeyler bakıyorum. Gayet renk renk modeller var. Pamuklu. Yazın sıcaklarında rahatlıkla giyinebileceğiniz modeller var. Şöyle görüntüleyelim. Tekrar şöyle elimde çok güzel bir tane tunik var. Bakalım bedenini bulursam almayı düşünüyorum.
En doğal haliyle bile çok havalı olursun. Tek parçayla çok tarz olmak için sezon trendleri
Her yer cıvıl cıvıl yeni modeller gelmiş. Çok güzel. Şöyle yazlık güzel elbiseler var. Bakalım. doksan dokuz T L'ymiş. Gayet süper. Cıvıl cıvıl renkleri var. Burada yine yazlık gömlekler var. Çok güzel. yetmiş dokuz T L.
En doğal haliyle bile çok havalı olursun.
Burada tunikler var. seksen dokuz T L. Yine yazlık kıyafetler var. Kırmızı elbiseler. Çok güzel. doksan dokuz T L. Turumuz devam ediyor arkadaşlar. Burada kot pantolonlar var yazlık. Çok güzel. İnce. Burada yazlık elbiseler var. Fiyatı yüz otuz dokuz T L. Arkadaşlar çok fazla seçenek var Waikiki'de. Bence hiçbir yerde dolaşmadan burada istediğiniz herhangi bir kıyafeti bulabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, sizlere çocuk reyonlarını da gösteriyorum. kırk iki T L bunlar. Çocuklar için gayet şık modeller var. Gömlekler minikler için. Fiyatını unutmuşlar. Gözükmüyor. Burada minikler için elbiseler var. Çok şık elbiseler. Fiyatı kırk altı T L. Birbirinden farklı çok güzel ürünler var arkadaşlar. Yaklaşık bir yıl oldu gelmeyeli. Gayet değişik modeller, harika modeller gelmiş. Evet, şimdi bir şeyler aldım. Çok da fazla bir şey almadım arkadaşlar. Şimdi kasaya doğru ilerliyoruz.
Yetmiş galiba.
Evet. Evet arkadaşlar, alışverişimizi bitirdik. Şimdi çıkıyoruz. Evde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim. Neler aldık hep birlikte bakalım. Şimdi burada oğlum için aldığım şort var. Üstüne aldığım tişört var. elli dokuz doksan tişört. elli dokuz doksan şort. Burada büyük kızım için aldığım yatak pijaması var. O da altmış dokuz T L. Burada kendim için aldığım tişörtler var. yirmi dokuz doksan gayet uygun fiyat. Tekrar burada yine kendim için aldığım tişört var. kırk dört doksan dokuz T L. Burada tuniğin bedeninde bulduğum, aldığım gayet iyi ince yazlık için altmış dokuz doksan. Çoraplar aldık böyle. Yine kızlar için tişört aldım. Bu da otuz dokuz doksan. Yine kızım için tişört aldım. kırk dört doksan. Kendim için aldığım tişört var. kırk dokuz doksan T L. Burada kendim için aldığım ayakkabılar var. Onların fiyatına da bakalım hemen. yüz altmış dokuz T L. Eşimin babalar gününde hediye alamamıştım. Bugün de fırsat oldu. Eşim için de böyle güzel bir ayakkabı aldım. O da altmış dokuz, yüz altmış dokuz T L arkadaşlar. Bugünkü alışverişimiz toplamda sekiz yüz elli T L falan tuttu.
Videomu buraya kadar izlediyseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle hoşça kalın.